Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sözcükler arası anlam ilişkileri üzerinde duracağız. Birinci olarak eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler nedir ona bakalım. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı, anlamdaş sözcükler diyoruz. Örnek olarak öykü, hikaye, anı, hatıra, yapıt, eser, beyaz, ak gibi sözcükler eş anlamlı sözcüklerdir. İkinci olarak yakın anlamlı sözcükler. Nedir yakın anlamlı sözcükler? Anlamları birbirine çok yaklaşan ama aralarında derece farkı bulunan sözcüklerdir. Bu sözcükler aynı anlamda gibi görünse de tam olarak birbirinin yerini tutmazlar. Örneğin dargın, kırgın, küskün sözcükleri birbirlerine yakın anlamlıdır. Soğuk, serin, sıcak, ılık, donmak, üşümek gibi sözcükler de yine yakın anlamlı sözcüklerdir. Üçüncü olarak zıt yani karşıt anlamlı sözcükler nedir? Anlamca birbirlerine karşıt olan sözcükler, birbirinin zıttı olan sözcüklerdir. Sıcak, soğuk, ileri, geri, aşağı, yukarı, açık, kapalı, zengin, fakir, dar, geniş, az, çok gibi sözcükler karşıt anlamlı sözcüklerdir. Burada bir notumuz var. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değildir. Buna dikkat edelim. Örneğin sınıfa girdi cümlesindeki girdi sözcüğünün olumsuzu girmedidir. Ancak girmek sözcüğünün karşıtı çıkmaktır. Dolayısıyla girmek, girmemek sözcükleri karşıt sözcükler değildirler. Eş anlamlı ses, eş sesli seste sözcüklere bakalım. Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir seste sözcükler. Bu sözcükler arasında ses benzerliğinin dışında hiçbir bağ yoktur. Ses benzerliği dışında hiçbir bağ yoktur. Örnek verecek olursak en sevdiğim mevsim yazdı cümlesindeki yaz sözcüğü bir mevsim adı iken annesine mektup yazdı. Buradaki yazmak eylemidir. Bana el gözüyle bakma derken el yabancı anlamında kullanılmış. Elinde bir demet çiçek vardı derken buradaki el bir organ adıdır. Sınavda yüz soru soruldu derken burada sorunun sayısı belirtilirken hastanın yüzü sararmıştı cümlesindeki yüz sözcüğü surat, çehre anlamında kullanılmıştır. İhtiyar balkonda çay içiyordu derken buradaki çay içecek, çayın üstünde tahta bir köprü vardı derken buradaki çay da dere anlamında kullanılmıştır. Eş sesli sözcüklerle ilgili yine bir notumuz var. Yazılış ve okunuşlarında küçük de olsa farklılıklar bulunan sözcükler sesteş değildirler. Yani e, kar, kar gibi, hala, hala gibi, alem, alem gibi. Buradaki kar yağ şeklinde o verilmiş ama kar kazanç demektir. Hala babanın kız kardeşiyken hala henüz anlamında, alem kubbelerde bulunan metal süsken alem evren dünya anlamında kullanılmıştır.
Genel ve özel anlamlı sözcüklere bakalım. Genel ve özel anlam ifadesi sözcüklerin karşıladığı kavramın kapsamıyla ilgilidir. Bir sözcük kendi türünde birden fazla kavramı kapsıyorsa genel anlamlıdır. Aşağıda sıralama genelden özele doğrudur. Tersinden bakıldığında ise yine özelden genele gidilmiş olunur. Varlık, canlı, insan, sanatçı, yazar, kadın yazar, Halide Edip adı var derken buradaki Halide Edip adı var, kadın yazar, kadın yazar yazardır, yazar sanatçıdır, sanatçı insandır, insan canlıdır, canlı varlıktır derken burada özelden genele gitmiş oluyoruz. Nitel ve nicel anlamlı sözcükler, bir şeyin sayılabilir veya ölçülebilir olması onun nicel olduğunu gösterir. Sayılamaz ve ölçülemez olması da farklı özelliklerle algılanması nitelik kavramlarıyla belirtilir. Örneğin iki kitap söz grubunda iki sözcüğüyle kitabın sayısı yani niceliği belirtilir. Kırmızı kitap söz grubunda ise kırmızı sözcüğü kitabın niteliğini belirttiği için, yani diğer kitaplardan ayıran bir özellik olduğu için niteliğini belirtmektedir. Büyük bir binanın yedinci katında oturuyor derken burada binanın büyüklüğü ölçülebilir özellikte olduğu için nicel, yani niceliğini belirtiyor. Büyük işler başarmalıyız derken işlerin büyüklüğü yani özelliği, niteliğinden, niteliği belirtiliyor. Geniş bir balkona çıkan evin salonu harika derken burada balkonun genişliği ölçülebilir, nicelik. Geniş olmalısınız, çocuklar kendilerini anlamanızı beklerler derken buradaki genişlik özellik yani nitelik belirtiyor. Soğuk havalarda dışarı çıkmak istemezsiniz buralarda derken soğuk havanın kaç derece olduğu ölçülebilir yani nicelik. Soğuk davranışlarıyla ne yapmaya çalıştığını anlayamadım derken burada nitelik olarak verilmiş. Somut ve soyut anlamlı sözcükler, son olarak ona bakalım. Maddesel varlığı bulunan her şey somut, maddesel varlığı bulunmayan her şey soyut olarak adlandırılır. Diğer bir ifadeyle duyu organlarımızla algıladığımız şeyler somut, algılayamadıklarımız ise soyuttur. Örneğin öksürük, uzun, gürlemek sözcüklerine baktığımızda somut olan zenginlik, üzüntü, iyilik sözcükleri ise soyuttur. Dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. Hoşçakalın.